Değerli dostlar merhabalar. Bir videoyla daha birlikteyiz. Efendim sürekli Ramazan-ı Şerif'ten bahsediyoruz. Ramazan-ı Şerif'in en güzel yanlarından birisi de iftar etmek değil mi efendim? İftar vakti gelince insanın bütün neşesi yerine geliyor. Efendim, tabi burada sevinmekte de Müslüman haklı. Bir gün oruç tutmuş, bunun faziletine kavuşmuş. Bunun karşılığı olarak da Allah-u Teala iftarda kendisine güzel nimetler bahşetmiş. Bu kadar da sevinelim. Şimdi bir de iftar vermek var. İftar etmek değil, iftar vermek var. Bunun fazileti nedir? Ramazan-ı Şerif'te çünkü bu şekilde ikramlarda bulunmak ta efendim İslamiyet'in tebliğinden bu yana bir adettir, bir güzelliktir, bir ecir vesilesidir. Bu vesileyle insanlar Ramazan-ı Şerif'te birbirlerini sürekli iftara davet ederler. Çünkü yemek yedirmek fazileti var. Öyleyse iftar vermenin faziletini kitaplar nasıl anlatmış bir bakalım. Bir defa iftar vermek çok sevap değerli dostlar. Yolda giderken bir kişi bir oruçluya bir hurma veya bir zeytin verse iftar etme sevabına kavuşmuş olur. Şimdi camilere akşam namazında gidip efendim namazını kılıp evine öyle gelenler var. Özellikle yaşlı amcalarda bu çok görülür. Cebine 3-5 hurma alır, orada bulunan cemaate dağıtır ve bedavadan sevaba kavuşur. Güzel mi? Elbette güzel. Tabi uyanıklık biraz da olsun ama onun sevabı bir başka güzel. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kimse bu ayda bir oruçluya iftar verirse günahları affolur. Az bir şey mi? Efendim o oruçlunun sevabı kadar ona da sevap verilir buyuruyor. Ashab-ı kiram bu hadis-i şerifi duyunca, bu sözü duyunca buyuruyorlar ki bir oruçluya iftar verecek kadar zengin değiliz ya Resulallah diye cevap veriyorlar. Onlara cevaben de Peygamber Efendimiz bir hurmayla iftar verene de yalnız suyla oruç açtırana da biraz süt ikram edene de bu sevap verilir buyuruyorlar. Yine bir hadis-i şerifte Ramazan'da bir misafire oruç açtırana Sırat köprüsünü geçmek kolaydır buyuruldu.
Yemek yedirmek çok sevap. Ramazan'da ayrıca sevap. Hele oruçluya iftar olarak yemek yedirmek çok çok daha sevap. Oruç tutanın sevabı kadar iftar veren de sevap alır. Oruçlunun sevabından da zerre bir eksilme olmaz. Allah-u Teala'nın çünkü hazinesi çok geniştir. O gani mutlaktır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayında bir oruçluyu su ile iftar ettiren anasından doğduğu günkü gibi günahsız olur buyuruyorlar. Ashab-ı kiram da buna karşılık Ya Resulallah su az ve kıymetli iken mi diye soruyorlar. Cevaben Efendimiz Aleyhisselam isterse nehir kenarında versin aynıdır buyuruyorlar. Yemek yedirmeyi nimet bilmek lazım değerli dostlar. Çünkü hadis-i şeriflerde şöyle buyruluyor. Amellerin en faziletlisi bir müminin aybını örtmek, karnını doyurmak ve bir ihtiyacını karşılamak suretiyle onu sevindirmektir. Bir başka hadis-i şerifte Allah-u Teala yemek yediren cömertle meleklerine karşı övünür. Misafir sofrada bulunduğu müddetçe melekler ev sahibine dua eder diye de bir hadis-i şerif zikrediliyor. Yine bir hadis-i şerifte cennette öyle güzel köşkler vardır ki bunlar tatlı konuşan, yemek yediren ve herkes uyurken namaz kılanlar içindir. Bir başka hadis-i şerifte arkadaşına sevdiği yemeği ikram edenin günahları affolur buyruluyor değerli dostlar. Peki şöyle bir şey akla gelebilir. Haram parayla iftar verilir mi? Efendim bunun hakkında kitaplarda şöyle geçiyor. Yalnız haram parayla, yani %100 haram olan parayla iftar verip ondan sevap bekleyenin imanı gider, kafir olur. Çünkü haramdan sevap beklenmez. Ama gelir helal haram karışıksa verilen iftarda haram olmaz. Efendim burada küfür durumu da söz konusu olmaz diyoruz ve bu videonun da sonuna geliyoruz. Efendim sizlere Allah-u Teala'ya emanet ediyoruz. Hoşçakalınız efendim.